Sayısal telsizle afetlerde kesintisiz haberleşme, ekip yönetimi ve şiddet haritası üretimi projesi. İstanbul'da yaşanabilecek olası bir afet karşısında ekiplerin yönetilebilmesi için gerekli olan kesintisiz haberleşme altyapısını sağlamak amacıyla geliştirilmiş bir sistemdir. Bu sistemle çok sayıda ve farklı platformlardaki ekiplerin koordineli olarak haberleşmesi sağlanmaktadır. Test amaçlı oluşturulan bu sistemde iki adet telsiz kulesi kullanılmıştır. Telsizden farklı olarak veriler, küçük veri paketlerine bölünerek metin şeklinde yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne özel frekanslar üzerinden gönderilmektedir. Sistem 3 kısımdan oluşmaktadır. Haberleşme altyapısı, afet haberleşme ekip yönetimi yazılımı, araç haberleşme cihaz yazılımı. Ekip yönetimi yazılımı. Bu yazılımla ekipler harita üzerinde görüntülenmektedir. Konum değişiklikleri anlık olarak sistemden takip edilebilmektedir. Bu yazılım üzerinden ekiplere görev atama ve mesaj gönderme işlemleri yapılabilmenin yanı sıra deprem analizi sonuçlarının harita üzerinde gösterilerek ekiplerin hasarlı bölgelere kolayca yönlendirilebilmelerini sağlamaktadır. Araç haberleşme cihaz yazılımı. Araç haberleşme cihazları bir telsiz ve Android işletim sistemi endüstriyel tabletten oluşmaktadır. Ekiplerin anlık konum bilgileri merkeze iletilmesinin yanı sıra, merkezden gelen mesajları görüntüleme, cevaplama, atanan görevleri görebilme ve görev noktasına ulaşılması için izleyeceği rota bilgilerini görebilmektedir. Aynı zamanda hedef noktasına giderken geçtiği bölgedeki hasar bilgilerini merkeze göndererek durumun tespitini sağlamaktadırlar. Böylece afet bölgesi hakkında anlık bilgi edinme, ihtiyaçların belirlenmesi, kapasite tespitiyle gerçekçi hasar şiddet dağılım haritası dinamik olarak kolaylıkla üretilebilmektedir.